Türk savunma sanayisinin lider firmalarından Baykar, İtalya'nın yüz kırk yıllık köklü havacılık şirketi Piaggio Aerospace'i satın almıştı. Baykar'ın bu hamlesinden sonra İtalya İşletmeler ve Made in Italy Bakanı Adolfo Urso'dan Baykar, Piaggio Aerospace'i satın almasının ardından İtalyan savunma devi Leonardo ile güçlerini birleştirebilir açıklaması gelmişti. Bu teklif sonrası dün bu konuda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İtalyan havacılık, savunma ve güvenlik firması Leonardo S P A'nın C E O'su Profesör Roberto Cingolani ve beraberindeki heyet Baykar'a ziyarette bulundu. İtalyan havacılık, savunma ve güvenlik firması Leonardo S P A'nın C E O'su Profesör Roberto Cingolani ve beraberindeki heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Baykar'dan yapılan açıklamada İtalyan havacılık, savunma ve güvenlik firması Leonardo S P A'nın C E O'su Sayın Profesör Roberto Cingolani ve beraberindeki heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezimizi ziyaret ettiler. Kendilerini ağırlamaktan dolayı memnuniyet duyduk denildi. İtalyan havacılık ve savunma devi Leonardo, Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'ne göre dünyanın on üçüncü ve Avrupa'nın ikinci büyük savunma şirketi konumunda bulunuyor.